Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün size birlikte Roblox'ta Stealabrainot oynuyoruz. Bugün Beyza altmış yedi var arkadaşlar. Bu arada bilerek burada Nobel Pizza'nın var. Normalde üst katta gördüğünüz gibi üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor üst katta. Yani hiçbir şey yapmayacağım. Zaten herkesin beyazı boş arkadaşlar. Şu işe baksanıza, herkesin beyazı boş. Bir ara Nobel Pizza'nın uçağım bu arada. Bir tek altmış yedi, bir tek bende var şu anda. Ortalama bir yirmi yirmi on beş dakika boyunca kalacağım. Hatta yirmi dakika boyunca. Bakalım çalabilecekler mi? Yani çalacaklarını aslında düşünüyorum. Çünkü uzun karakterler de var zaten. Bakayım bir. Mesela bir rebirth'lerine bakayım sunucuların. En yüksek on iki rebirth. O da benden mi? Baksana abi, her zaman altmış yedi çalıyor, altmış yedi çalıyor, altmış yedi çalıyor. Adamları çalmasını beceremiyor. Baksana şuna. Ne yapıyoruz oğlum? <laughs> Adamlar çalmasını beceremiyorlar ki. Böyle izliyorum, baksana yapamıyorlar yani. İlla ki kendileri çalacak. Baksana. Beceremiyorlar yani, üstümü kapatmadan dursam yine yapamayacaklar adamlar. Vay be. Nereye baksanıza. Çalamıyorlar altmış yedi adamlar. <laughs> Komedi ya Allah ya. Şu dakika birileri parasını topluyor. Çalamıyorlar ki adamlar. Hep altmış yediden çalıyorlar yazıyor da yani öyle yazdığına ben korkmuyorum. Hiç kimse çalamıyor. Baksanıza şuna. Adamlar çalmak için savaşıyor yani. Ya ben de onları sabotaj ediyorum. <laughs> Ara sıra gelip bir Medusa falan basacağım. Üstümün açılmasına ne kadar kaldı? otuz beş saniye neredeyse. Evet, otuz beş saniye kaldı. Her, her zaman saniye siliniyor. altmış yedi, altmış yedi, altmış yedi çalıyor, altmış yedi çalıyor, altmış yedi çalıyor. Bu ne? Vallahi bekleyeceğim şurada. Dur lan şöyle. Dur abi. Dur abi, aklımda bir şey var. Aklımda bir şey var. Koş şuna, ben kaçar. Hayır, kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Hayır, kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Dur. Korkacağım bir şey yok arkadaşlar. Bakın. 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 İlerleyemediler bile yani arkadaşlar. Yani bu derece yani yamyamlar. Ateist tabii altmış yedi her saniye çalınıyor zaten. Ondan dolayı sorun zaten yani ben nasıl çıkacağım acaba bilmiyorum.
Herkesin de üstü bomboş fena. Benim sinirleri dolu. Yani ben de sanıyorum ki altmış yediyi görmezler diye düşünüyorum da yani hiç önemli değil. Herkes çalmaya çalışıyor. Herkes herkes. Çok rahatım abi. Baksana abi. Çalamıyorlar. Yapamıyorlar. Abi çok komik bir haberler. Böyle bunları izlemek çok yin yang. Abi neden çalmaya çalışıyorlar ki abi? Hani mesela altmış yedi bir şey verecekler. Ne yapacaklar yani? Ne diyecekler? Merak ettim. Kaç dakika? üç dakika geçmiş, üç dakikada çalamıyorlar mı? Ama eminim ki çalarlar birazdan.
Bak bu bana götürüyormuş geri dönmesi. İşte varsa satıyorsun ya çok olur için. Çok
Bakacağım bakalım. Hop, birisiyle yerimi değiştirdim.
Dedim
Birisiyle yerimi değiştirdim. Gel. Oğlum Kevin Yang Yang slap'ı var.
Efendim abi.
Bu ne ya? Yam yamlar abi, buna baksana, yapamıyorlar. Çalamıyorlar. İçeride Arapça bir şeyler yazıyor.
He aradım aradım.
Araplar demek ki adamlar. Adamlar Arap arkadaşlar. Şöyle swap yapayım mı yine? Kimle yapayım abi? Şöyle şanslı bir kişi.
He he dedim dedim. Şimdi yağmur yağıyordu.
Kesinlikle şanslı. Evet, değiştim birisiyle.
Ee, gece zaten ben geleceğim oraya. Bir sakinlikte çocuğu hazırlarız.
Ama o benimle değişti galiba. Evet, o benimle değişti.
Ben ona demiştim toplu atma, tek tek at.
Bu ne?
Zaten günlük o her gün birikmiyor. O bir buçuk ayda birikiyor, iki ayda birikiyor onlar. He, ben şimdi onlara akşam aldırtırım.
Çalamıyorlar, yapamıyorlar Allah.
He. Yok tamam tamam.
Sinirim bozuldu abi. Neden sinirim bozuldu ben?
Tamam eyvallah eyvallah. Sağ ol.
Benim oha.
Onu akşam aldırtırım yağmursuz bir hava.
Lan. Bu ne oğlum? Oğlum gidin bununkine bakın. Benimkine ne kadar kaldı lan? Ben ona bakacağım şimdi. Aha, üstümün açılmasına çok az kalmış lan benim.
Niye verebilirsin ha?
İlk kata bile koymuş adamlar. Çalınmadı değil mi?
Başla başla.
Büyük ihtimalle hayır, evet çalınmamışlar. Bu ne oğlum?
Başlamak daha kolay değil mi? Biraz en son başla. Ondan sonra biraz koy çocuk biraz koy.
Abi sekizde vallahi aç.
Aga be, çalamadım.
Yok.
Çalamadım, tamam.
Ondan sonra yumurtayı kırıp
Ya abicim sal da çıkayım ya.
yani yumurtayı açıp
Oyundan çıktı zaten o da. Bu ne abi? Ben merak ettim. Neden? Yamyamsınız abicim.
ekmek arası
Altın bir biri pizzanı yok mu? Altın bir on biri pizzanı koyacağım onun yerine.
yumurtaları karıştırır. Koyulmaz.
Altın biri pizzanı istiyorum. Yok tamam, boş kalsın. İyi, boş kalsın bırak. <laughs> Boş kalsın. Baksana. Arkadaşlar görün bakalım şöyle köşede görünmez oldum, onları izleyeceğim.
Güzel mi?
Bakalım, evet arkadaşlar görüyorsunuz yani. Çalamıyor, yapamıyor. Yani.
Geriye koyacağım.
Çünkü abi kendileri çalmak istiyorlar.
İyi düşünsene ya.
Abi mevzu düşünürüz.
Değil mi?
Abi.
Gerçekten.
Oğlum aklımda bir şey var. Aklımda bir şey var. Bekle dur. Oğlum bir salsalar yapacağım. Aklımdaki şeyi.
Evet,
Ben de altmış yedi çalmaya çalışıyorum. Kendi altmış yedimi çalmaya ilk çalışan ilk insanım ben.
tamam.
Satayım mı? <laughs> Satayım mı? Evet, evet. Öyle bir şey olmaz. Tabii ta kesinlikle haklısın. Tamamdır. Bir dakika. Kendileri çalmak istiyorlar. Kimler oyunda? Benim yani.
Ben bunu öğren. Lan altmış yedim yok. altmış yedi gitti lan. altmış yedi çalınmış. altmış yedi gitti lan. altmış yedim çalınmış. Aa. Aga be. Yani kaç dakikada? dokuz dakikada çalınmış. Nasıl çaldılar ya? Artık üstümden uzaklaşmışsınız değil mi? Evet. Abi ya. Nasıl çalındı ki? Hiçbirisi benim üstüme de girmedi abi. Neyse. Maalesef ki çalındı arkadaşlar. Burada video kapatıyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye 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 bye. Bye.